Elif, seninle hiç uğraşamam çünkü herkes kendi kalemiyle uğraşıyor.
Uğraşamazsın zaten. Evet, uğraşamazsın.
Ben de e, Ayşegül'e dönmek istiyorum. Ayşegül, bu kadar organiyim, organiyim diyorsun.
Ee?
Bir organikliğini görmedim. Üzerine bir şalvar giymekle hiçbir yere gelemezsin.
Ee?
Bak sana samimiyetimle söylüyorum. Yani her şey görsel değil.
Nedenmiş?
Ee, adım kadar eminim, gel gidelim inek sağalım, ben senden iyi sağarım. Bak emin olabilirsin.
<laughs> Buna ancak gülerim işte.
Aa tamam.
Allah da seni güldürsün Tuğba'cığım.
Tamam gidelim sağalım bakalım hangimiz iyi sağıyor. Ben kendime güveniyorum.
Tamam, seni bir gün köye götüreceğim ben, okey misin?
Bak şey, inek sağmak maharet değil. Önemli olan koyun sağmak. Aynen öyle.
Oo.
Arkadaşlar kombinini çok beğenmedin mi Elif?
Tam organik.
Tek bir eksiği var. Hemen geliyorum.
Tam organik gelin.
Ta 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 ta.
Tuğba'cığım sen iyice haddini aştın yalnız. Aştın. Sakın uzak dur benden. Uzak dur benden. Şunu yapmayı kes. Şunu yapmayı kes, uzak dur benden.
Aşkım kombin.
Hayatım bak, sarı kız sarı kız diyorsun ya, bu sana yakışır sana.
Tamam. Tamam. Azıcık takabilir miyim?
Seninle muhatap olamayacağım. Saçmalıyorsun, uzak dur benden.
Aşkım kombine çok bak, nazar boncuğu var.
Tuğba'cığım uzak dur benden. Evet, benim bir nazar boncuğuna ihtiyacım var ama bunun sana ihtiyacı var.
Evet bu.
Çünkü sen sarı kız sensin.
Tuğba.
Efendim.
Kendine gel ama çok sinirlendin beni. Çok öfkelendiriyorsun beni.
Ama kombinle uymaz mı?
Uymaz.
Ya ne bileyim, benim hoşuma gitti.
Uymaz. Yakışmaz benim gelinime o. Bak şuna bak. Yakışmaz. Sen artık fazla oluyorsun. Bunlar sana fazla artık.
Neden fazla?
Ama yakışmaz benim gelinime çanmun.
Niye fazla?
Çok beğendiysen sen kendine tak.
Evet hayatım.
Ama benim kombinime uysa yapardın. Kombinime uymuyor.
Uyar uyar sen bir dene istiyorsan.
Zaten iki tane böyle şalvar giyip başına eşarp takıp rujuna bak, rujun bile benden daha iddialı.
Değil mi?
Yani böyle köylü olunmuyor, anladın mı? Senin bu dediğin plastik köylü oluyor değil mi? Ben bir, bir tık...
Hayatım size bir şey söyleyeyim mi? Ruj sürmeyeceğim diye bir şey yok, şalvar giydim diye.
O zaman organiyim demeyeceksin hayatım.
Hayatım organiyim, bu organik olduğumu değiştirmez. Çünkü rujsuz da güzelim ama siz...
Arkadaşlar ben görüntüsü var mı çok merak ettim. Bir gösterebilir mi bize?
Gör canım.
İki tane hayvanı mıncırdım diye köylü kızı olunmuyor.
Köylü.
Ne oldu?
Bana göre olmuyor.
Ne oldu kızlar? Bunu size kapat.
Valla bakayım, valla çok tatlısın ya Ayşegül.
Sağ ol hayatım.
Acayip sıcak bir duruşun var. O köydeki hareketlerin, hayvanları sevişin.
Ya bak ben de çok seviyorum.
Acayip sıcak. Ama şöyle söyleyeyim, Tuğba sanırım böyle sıcak hisler yaşamadığı için, böyle sıcak sıcak bir ortama girmediği için bence de kıskanıyor olabilir.
Kıskanıyor hayatım. Evet.
Çünkü hayatı boyunca kafelerde, işte alışverişlerde, hani sen söylüyorsun ya, görüyoruz ya bebeğim, görüyoruz ya.
Derken, derken bak e, konuşmalarına dikkat et. Ben aslen aslen Sivaslıyım. Buradan Sivas Gürün'e de selam olsun. Ben köye çok da gittim.
Ondan daha çok da koyun memesi tutmuşluğum var.
Ama ama görmedik, onları görmedik. Hep mağazadaki hallerini gördük.
Evet Tuğba'cığım, benim gibi
Nerede gördün?
Gördük, izledik V T R'lerde mağazadaki hallerini.
şeffaf olabilirsin.
Hayatım bak, ben seni çok takdir ediyorum, çok da beğeniyorum
Kıskanan sensin.
Sağ ol canım.
ama sen fazla dillendiriyorsun, bir de abartıyorsun. Özellikle bugün de seyyar folklor ekibi gibi giyinip gelmişsin. Böyle giyinince köylü olunmuyor. Bize tezat gelen şey senin e, söylediklerini yansıtmaman. Organiyim diyorsun, bizim gibi boya badanaya gömülüp geliyorsun, bu bir. Organiyim diyorsun, sadece dilinde var, ne evinde var, ne böyle yaşanmışlığında var.
Organiyim evet ama ben organiklik derken işlemsizliğimden.
Yani İzmir'in İzmir'in köyünden gelmekle organik olunmuyor. Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Esengül Hanım, gelininiz şov mu yapıyor, klip falan mı çekiyor?
Beğendiniz mi?
Bu ne böyle?
Bak ne güzel, ne güzel ama size, size Amasya'nın yöresini tanıttı.
Klip falan mı çekiyor yani klip?
Amasya'daki yöreleri tanıttı. Bizim memleketimizde böyle.
Biz zaten
Orada yöre falan yok.
Hanım
evet sadece
Kuzu var, inek var.
kızlar hep böyle.
kendi yaptığı
İnekler, kuzular, mezelleler hepsi bak.
Tamam, o her yerde var zaten. Yöreyi tanıttı da ne yaptı? Bir yemek mi sundu bize?
Bak çok güzel ama
Gezip de kendini ve kuzularını, inekleri göster. Biz onları zaten gördük.
kiraz topladı, bezelye topladı.
evet.
Onlar zaten...
Yani şov mu yapıyor
Ama evet,
Ben de yapıyorum.
nedir bilmiyorum.
Ben de yazın bahçemde ki,
evet.
Evet.
topluyorum. Kirazımı da topluyorum. Fasulyemi de topluyorum.
Aynen öyle. Benim de bahçemde patlıcan var.
Bezelyemi de topluyorum. Biz de ekiyoruz,
Ama gösterdi size,
Biber ekili, domates.
biçiyoruz bunları.
becerikli olduğunu gösterdi size.
Ha, bu bir beceriyse biz o zaman o neler beceriyoruz neler.
Evet, evet. Becerikli bak gösterdi size.
Ha, bizim ellerimiz bence armut topluyor. Armut topluyoruz biz.
Hayır, o bezelye topluyor, biz boncuk topluyoruz.
Biz bon, yani boncuk topluyoruz.
Hayatım, beceriksiz olsa burada hiçbir gelinin işi yok. Bak, hepsi buradaki gelinlerimiz becerikli.
Ama benim gelin daha bir şeyli.
Kusura bakma Esengül Hanım.
Yumurtam pişti, Allah kahretsin.
Önce çırpacaktım bebeğim.
Ne oldu? Bir dakika, ne oldu?
Yumurtası pişmiş.
Yumurtam.
Ya ben burada ağlıyorsunuz dediğimde yok en güzeli benim diyorsun. Ne oldu, yapamadın. Geldin mi dediğime?
Bakayım nasıl?
Baksana ya.
Aa. Tüh.
Ah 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 ah.
Kız arkadaşlar ekmek alabilir, yönetmenim ekmek alabilir miyim?
O kadar mı kötü?
Vallahi bana da bir parça getirsinler buraya. Bu ne?
Aman.
Kızlar
Ah
Öyle
galiba
be.
çıkacak, öyle çıkacak ama benim kayınvalidem yemez inşallah.
Senin kayınvaliden ona puan verir. Neyden bahsediyorsun?
Vermez, vermez.
Vallahi benimki vermesin de artık yani felaketim olur.
bilemeyeceğim artık.
Ayşegül, ne oldu kızım? Bir şey mi oldu? Hep senin başına geldiler herkes.
Bir şey olmadı anne.
Şov yapıyor, şov.
Yumurta organik değil ya, ondan oldu kızım. Göster bunlara. Yumurta organik olsaydı ne güzel olacaktı.
Yumurta bunlar gibi plastik çıktı ya.
Sen gelirken bir sepet organik yumurta getirseydin.
Evet. Evet, biz gelirken getirelim organik yumurta, tamam mı?
Ah Ayşegül, o kadar savundum seni. Ne yaptın köylü kızı dedim, bağrıma bastım. Eh be Ayşegül be.
Ayşegül.
Efendim canım.
Hayatım, organik gelinim. Senin evini de çok merak ediyorum.
Kızlar, ben tüm şeffaflığımla geldim buraya. Evimde gayet organik, köy usulü bir evim var.
Organik mi?
Yönetmenime de verdim görüntüleri, isterseniz bakabilirsiniz.
Selam arkadaşlar. Burası evimin hol kısmı. Canım eşimle birbirinden güzel ve benim için kıymetli olan fotoğraflarım var. Burası benim yemek odam. Böyle ahşap desenli bir masa tercih ettim. Gayet oldukça şık duruyor. Ee, sandalyeleri de kadife arkadaşlar. Eşimin bayıla bayıla yediği o lezzetli yemekleri burada yapıyorum ve burada ikimiz yemek yiyoruz. Mutfağımı çok seviyorum. Ee, kalabalık olmadığımız takdirde yemekleri burada yemeyi tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi <laughs> tüm elektronik aletlerim de mevcut. Neden? Çünkü bizimkiler her ay bana elektronik eşya hediye alıyorlar. Ben evde gereksiz eşya sevmediğim için böyle T V ünitesi almak yerine alçıpan çok hoşuma gidiyor demiştim.
Her ay.
Çok da şık duruyor. Onlar da başta çok pahalı olduğu için yaptıramayacaklarını söylemişlerdi. Daha sonra eve bir geldim ki gerçekten gözyaşları içinde kaldım. Bana bir kez daha ne kadar değer verdiklerini ve beni sevdiklerine bir kez daha şahit oldum. Gerek yerler ve kapılar olmak üzere her şeyi benim için değiştirmişlerdi. Burası benim yatak odam. Görmüş olduğunuz gibi yine çok sade, şık ve asil. Yerlere de böyle bir peluş halı tercih ettim. Burası benim misafir odam. Burada da kahve tonlarında bir misafir dolabı tercih ettim. Yerlere yine sade gri peluş halılar tercih ettim. Bir de televizyon kondurdum. Hoş bir misafir odası.